Arkadaşlar şu zamana kadar ne yaptıysak ilk sizin için yaptık. Ondan sonra kendim için yaptım. Ama bildiğiniz üzere benim ekip oyuncularım var. Ve bunlara hiçbir şey neredeyse yapmadık.
Çok ayıp oldu.
Ya adamlar o kadar videolara geliyor, o kadar içerik buluyorlar, o kadar yardımcı oluyorlar. Ama ya galiba bak 6-7 aydır buradasınız, belki bir sene oldu. Aranızdan sadece bir kişinin hesabını fullledik.
Evet.
Onun dışında hiçbir şey yapmadık. Ulan biriniz de çıkıp demiyor. Abi hani bize, kardeş bize de bir şeyler yapsana falan filan. Beyler konuşun ya.
Vallahi.
Oğlum ben mi anlatayım sizin derdinizi?
Abi biz öyle diyoruz. Sen bize ne diyorsun söyleyeyim mi?
<chuckles>
Ben öyle bir şey demiyorum var. Yalan, yalan, <laughs> külliyen yalan. Ne diyorum? Ne diyorum?
Abi sen bize s**t git diyorsun.
Aa. Bu arada arkadaşlar öyle bir şey demiyorum ben oğlum.
Aynen.
Oğlum her şeyi de anlatmayalım videoda lan. O kadar da değil. <laughs> Doğru bu arada arkadaşlar.
Ulan nasıl?
Vallahi birebir doğru. Her şeyin yeri ve zamanı vardır diyerekten bunu diye diye hep size yaptık ya. Vallahi var ya, kanala girin yani takipçi hesap fulleme, takipçime 50 bin attım. Takipçime kıçımı verdim. Götümü veririm. Hep bu tarz kontentler oldu. Ondan sonra arada böyle haftada bir, haftada iki kendi hesabıma önem verdim. Lan dedik çocuklara da bir şey yapmasak mı?
Bilmem, yapsak mı?
Dedik ki kardeşim bugün artık hem bayramın ilk günü. Bu arada ne bayramıydı lan? Ateist.
Kurban.
Ateistim galiba. <laughs>
Tövbe estağfirullah.
Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu Ramazan bayramın ilk günü göreceksiniz. Yani şunu da söylemek lazım. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Ha isterseniz aranızda böyle 3-5 kişiye harçlık ateşleriz. Onun için Instagram'ı direkt alta koyuyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde ben Instagram'a story atacağım. Muhtemelen hani IBAN'ları bırakın 3-5 harçlık falan, onu da hallederiz. Gene sizin için.
Abi bir de şey var.
Lan işin garip tarafı, ekip oyuncuları yapacağım videoda gene bizimkiler için bir şey yapıyorum ya.
Harbiden ha.
Abi bir de hesap.com.tr'de de çekiliş açılmış bayram özel.
<chuckles>
Aa bak oğlum gene takipçiler için. Ya kardeşim bu adam daha ne yapsın ya?
E hani biz neredeyiz?
Vallahi daha ne yapsın ya?
<chuckles>
Size sıra gelecek. Size çok güzel sıra geliyor. Arkadaşlar sizden ricam kesinlikle bu videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kardeşim ya bir dur, bir dur be. Bak videoyu durdur, tamam, 5 saniye bir dur. Hemen alta doğru gel. Şöyle bir like işareti var. Like'ına abone, kanala abone değilsen sağ alttan mutlaka abone olmayı unutma. Hem bayramın ilk günü kardeşim gariban sevindirelim. Beni sevindireceğiz like atarak. Onları yaparsanız çok tatlı olur. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Gelin ekip oyuncuma diyorum. Hani hepinize teker teker sürpriz yapacağız beyler. İlk olarak arkadaşlar ekip oyuncularımızın arasından en küçüğüne, bak en küçüğüne, küçükten büyüğe doğru beyler, tamam mı?
Hadi.
Bozar mı sizi?
Yani otomatikman ben geliyorum.
Asaf bir adım öne çık.
Asaf bir adım öne gel. Asaf'a, tamam mı? Bu videoda öyle bir hesap ayarladık ki Asaf görünce şok olacak.
Hadi.
Asaf, bir hesapta istediğin şeyler nelerdir? Bana de ki abi bu olmalı, şu olmalı, bu olursa çok iyi olur. Bana say, hepsini say.
Abi nadirlik olarak mı silah falan mı?
Senin hesabın. Düşün, hesap senin. Ne olmasını istersin?
İstediğin şeyleri diyor.
Abi buz diyarı olsun <laughs> yeter yani. Ne diyeyim.
<chuckles> Yok mu zaten?
<laughs> Ya oğlum.
Arkadaşlar hemen sizlere olayı anlatıyorum. Bildiğiniz üzere bizim bir yan kanalımız var. Oraya PUBG Mobile dışında istediğiniz her türlü oyunu çekiyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka oraya gidip oraya da her gün video atıyoruz. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kardeşim link açıklamada. Seri seri. Kardeşim ne buz diyarı, ben sana ne getirdim ya. Allah Allah.
Oo.
Bak şu ekrana bak, ekrana bak.
Oy oy.
Bak arkada R2 polis arabası.
R2 Dacia.
BP'miz var, BP6'mız var, Krev'in üstü var, M16'mız var, saç, yüz, müz her şey var. Bir de üstüne sezon 9 Fatih çerçevesini de getirdik anasını satayım.
Bu nasıl hesap abi?
Daha ne
Asaf
Hayda.
yapalım ya?
değişelim mi?
Kardeşim
<chuckles>
He, sen şimdi diyeceksin ki abi bizi mi trollüyorsun falan filan.
hesaba bak ya.
Lan gel direkt ID kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer yalan dolan yok.
Hadi.
Asaf bana bu hesap senin ya artık.
Evet.
Nick söyle ya.
Evet.
Bir tane nick söyle. Senin istediğin nick koyuyorum. Direkt bak. Aa, ID kartını satın aldım. Hesabın içeriğini şu anda göstermek istemiyorum. Beyler bir spoiler vermeyelim. Bekleyin. Kullan dedim.
Abi Jesse Vol 2, Vol 2 koy abi.
Jesse Vol 2. Tamam olur olur. Jesse V2 mi?
Hı hı.
Şöyle V2. Okey mi böyle?
Evet.
Ya da küçük mü yazalım? Bir dakika.
Fark etmez.
Jesse ve oğlum niye sonra değişiyor?
Sonra değişir zaten ya.
Al fıstık gibi. Jesse V2 kabul mü?
Evet.
Tamam arkadaşlar, hani adam inansın diye yoldaş ismi diyor lan. Ne alaka?
<chuckles> Yoldaşın ismini değiştiriyor.
Bakayım.
Öyle diyor.
Oğlum dur dur.
Yo.
Heh, tamam. Bak herhalde ikna olursun artık. Nick'ine kadar değiştirdik. Bak artı olarak senin hesabında ilk merak ettiğin şey nedir?
Oldum abi oldum.
Bana de ki abi böyle bir hesap getirdim madem, ilk şunu merak ediyorum. Nereden başlayalım?
Bir atölyeden bir girelim abi ucundan.
Atölye. Tamam. Zırix mi yoksa silahlar mı?
Zırix'ten bir bakalım.
Çok güzel yerden başlıyorsun. Senin en sevdiğin eksik neydi? En sevdiğin?
Firavun.
Firavun mu? Kardeşim al sana o zaman bak. Hesapta lan!
Hiç yok.
Pardon kardeşim dur.
<chuckles>
Hesapta X yok.
Tahmin ettim.
<laughs>
<chuckles>
Abi bu ne?
Tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka. Oğlum manyak mısın?
Heh, tamam. Şimdi oldu.
O!
Hesapta sadece bir tane X var. O da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Firavun 6 seviye. Yani kardeşim
En iyisi.
En iyisi.
biz sana daha ne yapalım ya? Tek X istediğin X. Bak hesap tam senlik. Bunu kapatıyorum.
Aynen öyle.
Bunu bir nevi bayram hediyesi gibi düşün. Oğlum diğer çocuklara harçlık atacağız. Sen yani fıstık gibi hesaba kondun.
Abi 100.000 TL'lik bayram hediyesi.
Öyle düşün.
Harçlığı.
Bu arada öyle ha.
100.000
Doğru bu arada. <laughs> Beyler doğru bu
<chuckles>
hatta geçer abi.
arada.
<unintelligible> Hesap ya.
Hazırsan envanteri açıyorum o zaman.
Bir atölyeye de bir girseydik.
At olur olur olur.
Silahlara bakalım.
At ya, silah sayımız 30 tamam mı? 30 adet geliştirilebilir silahımız var.
İyi.
Hemen en alttan başlıyoruz.
Hadi.
M16'mız full. Hemen yukarıda buz diyarımız var. 7 seviye. Maskara M4'ümüz var. 7 seviye. Uzi'miz var. 5 seviye. Bak bak korkunç diş kar 98 full.
Hayda.
Bir de üstüne çok istediğim su tabancası Scarel var.
Oy.
Bu da full kardeşim. Bak onu da geçtik.
Çok tatlı bir silah ya.
Aynen çok güzel.
M24'ümüz full. UMP'miz full. Scarel bir tane daha var. Bu 4 seviye. Oğlum bunun sonuç emojisi ne kadar güzelmiş lan.
Maşallah.
Evet.
Vallahi.
Çok hoş var ya.
Aha.
Aha, Vektörümüz 4 seviye, bir de üstüne göçebemiz var alt seviye.
Göçebe var.
Hadi.
Lan artık bunu da fullersin lan, 7 yaparsın her türlü. Burada hesabın 3.
Fullerim abi fullerim.
M4'ü. Yukarıya doğru çıkıyorum. Thompson'ımız var. Buz AK'miz var full. Oy, yukarıda ne gördüm ben? DP'miz var 4 seviye.
Ne gördün abi?
Sağ komutanı AVM
O abi de seviye.
AVM.
var full.
Oy.
Hayda.
Oğlum bu arada güzel silahlar fullenmiş ha. Onu fark ettiniz mi?
Evet evet.
İlk defa böyle
Abi full de full.
Evet.
mantıklı basılmış her şey. Her şey.
Evet. Cidden 30 silah ama arkadaşlar 30 silahın harbiden de hakkını fazlasıyla veriyor. Groza'mız var full. M7'miz var 4 seviye.
Güzel.
Sen seversin ekonomik M7.
Evet Midilli.
Pompalımız var 1 seviye. Şöyle M16'mız var 5 seviye. AVM Morintikan var 4 seviye.
İyi. Güzel karar.
Vektörümüz var 2 seviye. M24 Firavunumuz var 2 seviye. Bu 4'e basılabilir.
Evet.
Farklı bir
Aynen basılabilir abi.
Bunlara yeni basılmış gibi.
M24 yoksa. Ay, Uzi'miz var 5.
Hı.
M249 var 4. AK var full.
AKM 7
Ay en sevdiğim.
O
Fark ettim mi böyle
Güzel.
AK çok güzel ya.
AK, M4, efendime söyleyeyim başka ne vardı? UMP olsun, Scarel olsun, Kar 98 falan olsun.
Karel. Kar 98.
Bunların hepsi full.
Ana silahları.
Aynen öyle. Akrebimiz var 3 seviye, arbaletimiz var 2 seviye, DBS var 3, tavamız var 2. Yani ana silahları falan çok güzel arkadaşlar.
Maşallah.
Her silahtan neredeyse bir adet var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Güzel. Groza'sı, M7'si, M16'sı, AVM'si, AK'si, M4'ü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atölye seçimi kardeşim gayet güzel. Buradan çıkıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi Zırx seni tatmin etti. Atölyede tatmin ettiyse bir sonraki kısma geçelim artık.
Evet. Evet. Bir envantere girelim yavaştan.
Envantere girelim. Şöyle envanteri seri bir şekilde arkadaşlar açtık.
Hadi.
Evet.
Hayda mumya karşılıyor bizi.
Şimdi kardeşim bak mumyan var, tamam mı?
Bir dakika, o ne
Mumyan
Aşağıda
gördüm ben orada ya?
kardeşim
ben bir şey gördüm.
Sağ altta bir çanta var.
tamam, sağ tarafta çanta, araya karıştırmayın, durun daha geleceğiz.
<chuckles>
Bunlar daha arkadaşlar bu hesabın görünen kısmı. Hesap ciddi anlamda aşırı çok güzel.
Enfeksiyon sesi falan da var.
Onlara geleceğiz oğlum, daha neler neler var. İstediğin tüm nadirlikten.
Bunlar başlangıç diyorsun he?
Ha, bu daha başlangıç arkadaşlar, bu fragman. O yüzden kardeşim like'ları patlatın.
Oyunun
Daha filmin ana kısmına geçmedik. Şöyle
abi ben orada bak ben bir şey gördüm. Kasklarda oyunun en iyi kaskı var şimdi.
orası öyle kardeşim.
<chuckles>
En iyi ve en nadir kaskı diyebiliriz bu arada.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Şimdi set olarak sezon 5'in abi bu çok güzel. Vallahi ben bunu
Ay.
Evet.
seviyorum. Aşırı mükemmel.
7 de bu güzel ya. 7'si de çok güzel.
Bu da çok güzel. Şu da çok güzel. Yani fena değil, fena değil.
Hı, iyi. İdare eder bunlar.
Gideri var. Enfeksiyon setimiz var. Bak Godzilla'mız var.
Godzilla seti de var.
Ay.
Bak şuna bak. Şunun güzelliğine bak ya kardeşim. Bu ne demek ya? Dur şundan şunu kapatalım ha. Burada bunun emojisi falan hani zaten biliyorsun, anlatmama gerek yok. Sezon 7'nin var. Of şunlar çok güzel lan.
Öyle.
Oğlum eski sezonlar çok iyiymiş de.
Kırmızı olan da çok güzel.
Neyse şöyle zaman seyyah seti var. Bunun da zaten emojisini biliyorsun. Galaktik kostümümüz var.
Güzel.
Çok güzel. Bu ne?
Evet.
Denizlerin Efendisi seti beyler.
Bu gelmişti bir yere ya.
Hmm,
O AKM'nin şeyi
Malzeme miydi, premium muydu?
değişik.
işte kıyafeti.
Bu da nadir set bu arada.
He. O zaman oğlum 7 Denizler Hakemi zaten nadir değil miydi?
Yani.
Evet.
Evet.
Yani evet.
Onun da
Nadir
Bu nadir.
seti.
set bunun.
Seti hiç gelmedi.
Emoji de çok güzel bu arada.
Seti hiç gelmedi. Emojisini bilmiyorum. Buna bakabiliriz. Buna bakabiliriz.
Güzel.
Buna en son
Evet,
Ay.
bakalım.
Medium
sadece AK
Bak
seti.
geldiğinde gelmiş işte.
kardeşim.
Baba geldi.
Şunun zaten başlığı burada. Bu çarka gelmişti değil mi? Yanlış hatırlamıyoruz. Çarka gelmişti.
Aynen öyle bir şeydi.
Evet.
Ah lan.
Sağdaki çok güzel ya. O sağ üstteki var ya.
Melek kanatları Haşum ölüm elçisi.
Mor olan.
Ölüm elçisi de çok güzel.
Oy.
Oy.
Bak 100k basıp çıkartamadığımız set. Bunu da aldık. Bunu da aldık anasını satayım ya.
Vay be.
<chuckles>
Emojisi de çok güzel. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Kırmızı kelebek setimiz var. İniyorum. RP'den gelen destanslarımız vesaire var. Firavun zamanında açılmış yan setler var. Aşağı doğru iniyorum. Kıyafetlerimiz bu şekilde. Destan sayısı böyle dışarıdan baktığında az gibi gözüküyor ama yani hesap az destan sayısına rağmen aşırı çok dolu.
Var.
Sana sadece bir info vereyim. Tepkini çok merak ediyorum. Talha'cığım sol kısmı mutlaka blurla.
Hı hı.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar artık Hesap.com.tr'de 1000 UC'lik, 2000 UC'lik, 3000 UC'lik çekilişler yok. Direkt aranızdan bir kişiye 1x hesap fulleme ücretsiz. Yapmanız gereken çok basit. Hızlı bir şekilde Hesap.com.tr üye olup zaten linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ondan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Buradan bu çekilişe katılıyorsunuz. Bu arada 1000 UC 2000 UC yok dedim de o da var. O yanında ekstra ama siz direkt arkadaşlar buna mutlaka katılmayı unutmayın. Haftada bir artık Hesap.com.tr böyle bir şey yapacak ve biz burada çekilişle kazanan arkadaşın hesabını Hesap.com.tr'nin YouTube kanalında videosunu çekip oraya yükleyip paylaşacağız. Mutlaka Hesap.com.tr'nin YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Hem site linkini hem YouTube kanalını açıklama kısmına bıraktım. Çekilişi kazanıp eğer YouTube kanalını takip etmiyorsanız kaybettiniz. Yani şimdiden onları yapmayı kesinlikle unutmayın.
Göremiyoruz, biz de göremiyoruz.
Abi
Yemin edin.
Hayda.
Bak
hayda.
Gördüm gördüm.
şimdi.
Ay.
<laughs>
Evet, çok iyi.
Dur
Şaka yapıyorsun.
Abi bu ne?
bunlar da başlangıç kardeşim, halledeceğiz.
Abi bu hesap abim olduğuna emin misin?
A, onlar ne? Üstteki bak sol taraftakini hiç görmedim.
Bak bunlar şunlar, vallahi bunları ben de bilmiyorum ama oğlum yani bilmediğimiz bir ton set falan var ha. İneyim ben aşağı doğru, gözümüze çarpan bir set olursa mutlaka bakıveririz buraya.
Hepsi güzel setler. Abi acaba basketbolcular.
Ay ay ay
Aa,
Hadi.
Oy güzel güzel.
ay ay. Bu arada bunlardan benim de haberim yoktu.
bu ne?
Allah çarpsın.
<chuckles>
<laughs> R2'lerimiz var. Hay maşallah.
Bu arada oyunun en iyi setlerinden biri buraya iki.
Ben bu hesabı çalarım ama.
Sağdaki.
Abi daha dur, acaba daha ne çıkacak ya? İniyorum.
Abi basketbolcu var mıdır?
Şu an set kısmı seni tatmin ediyor mu?
Evet etti bile abi.
A,
O en başta bile
Oğlum zahmet alacak.
karga seti de vardı bu arada.
etti.
Ya etmiyorsa zaten.
Karga setini geçtim.
Ne seti?
Karga seti bak en üstte.
Ha şurada karga setimiz var.
Aa evet.
İniyorum aşağı doğru, iniyorum. Bir tık seri ineceğim. Siz ona göre bakarsanız. Hani ne var ne yok. İn in in. Gözümüzden bir şey kaçmasın ama. Zaten R2 görürsek direkt çarpar gözümüze.
Tamam tamam.
Hani bir basketbolcu da... Sen
Hayda.
Aha.
A!
tutturuyordun abi itfaiyeci
Ben de var.
Hayda.
itfaiyeci. Lan bende var diyorsun da kask var mı? Enfeksiyon seti var mı? He?
Mumya var mı?
O da doğru.
Firavun var mı?
Bir de
Fıstık gibi hesap
Ama abi şöyle bir şey var.
eskiden mi aldı acaba bunu ya?
al işte ya.
Acaba eskiden mi?
Bilmiyorum ama dur ona bakarız, ona
Bu sende de yok abi.
Bir bakalım ona.
bakarız. Abi kanun kaçağı seti var. Bu da çok güzel ya.
Ay.
İyi.
Aşırı güzel. Yani arkadaşlar hesap her yönden dolu. Her yönden. İniyorum şöyle aşağı doğru. Bakalım ekstradan.
Yamalar var mı ya? Onu merak ediyorum.
Abi ben Riyan değil mi? Riyanlar. Aa hadi.
Aynen. O çok güzel onlar.
Onlar zaten olmalıdır ya böyle bir hesapta.
Hadi lan.
Var var.
Aa vallahi var.
Var.
Hayda.
Allah çarpsın var. Yükle yükle, seri yükle, seri yükle. Hem uzunu var.
En sevdiğim setler bu arada var ya.
Kısa olan var ya çok tatlı.
Hem uzunu var hem kısa. Oğlum şey yaparsınız artık. Asaf oynarken yüklüye taksın atsın size. Allah Allah kardeşim.
Tabii ya.
Öyle yaparız.
Onu da ben mi söyleyeyim ya? Bak kısa olanı bilmiyorum, kısası daha güzel ya. Kısası bence uzundan.
Evet. Uzun olan abi bir tık değişik duruyor.
Güzel güzel.
Evet kısası çok güzel. Bunlar tekrardan oyuna gelir mi acaba? Bilmiyorum ama
Hiç gelmedi ya.
Yani zor ya.
hiç gelmedi.
Bilmiyorum.
İnşallah gelir inşallah. Oğlum hiç gelmedi diyoruz da itfaiyeciyle komutan geldi. Bunların da gelme şansı vardır bence. İniyorum şöyle, iniyorum.
Hımm.
Kıyafetlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bence kıyafetler zahmet olmuş ya.
Basketbolcu yok. Şimdi bana videosunu demeyin abi.
Zahmet olmuş ya. Vallahi zahmet olmuş. Kasklara geldik. Kasklara geldiğimizde zaten oyunun en nadir ve en güzel kasklarından bir tanesi medium başlığımız var.
Evet.
Burada da galaktik başlığımız var. Allah bu kaskın belasını versin. Benim hesapta 5-6 tane vardı. Onun dışında sezon 7'nin kaskı var.
Sezon 7. Oy! En iyisi.
Sezon 10, sezon 8. Oğlum kaskta mı?
Belki var mıdır acaba?
R2 yok.
Yok, o 3'te
Ay,
R2 yok.
oluyor.
Abartmayalım, abartmayalım beyler. Lütfen rica ediyorum.
<chuckles>
Gelelim başlıklara. Başlıklarda abi tek isteğim şu başlığın seti olması. Orman Elfi. Seti de olsaydı mükemmel olurdu ama maalesef yok arkadaşlar. Burada 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20 adet destansı başlığımız var. Bakalım burada R2 bulabilecek miyiz? İnelim hemen aşağı doğru. Bu arada kardeşim bu kafayı kolay kolay göremezsiniz ha.
A, <unintelligible>
Ben size...
hayda.
Hadi bunu görürsünüz ama bunu kolay kolay her hesapta göremezsiniz. Oğlum size bir şey değil mi? İyi iyi. İyi. 4 tane Godzilla kafası var. Şeytan boynuzları var. Şimdi bu yüklükte takılıymış.
Güzel.
Devam edelim aşağı doğru. Bakalım ekstra bir şeylerimiz var mı? Şöyle komutanın kafası var bu arada. Aa komutan full mü? Yüklükte komutan gördünüz mü?
Bu alttaki maske ne ya?
Yok görmedik.
Yok görmedik.
YouTube'da yoktu. Ama abi takmaz bence yani. Fulldür de
Bu
Bu ne?
takmamıştır.
arada
Bunu
Bunu ilk defa gördüm ben.
sezon 2'nin şapkası var.
bilmiyorum.
Sezon
Abi oyunun en iyi
Bunu bilmiyorum.
2 şapkası.
şapkalarından biri var. Sezon 3 şapkası.
Sezon 3 şapkaları da var.
Ay.
Evet evet. Bunlar benim o kadar dikkatimi çekmiyor ama güzel güzel.
Aha
Ve
R2 2 tane bak.
R2.
Aha R2.
Bir değil. 2. 2 kardeşim 2. Sezon 8'in başlıkları var. Godzilla'nın kaç tane. Bape'in kardeşim şapkası da var.
Hmm.
Bak gözden kaçırıyordunuz az daha.
belki full settir abi.
Bilemezsin. <laughs> Bilemezsin.
Hadi.
<laughs>
Şöyle gözlüklere geldik. Burada sadece aradığımız tek bir şey var arkadaşlar. O da görmüş olduğunuz...
Göz bandı.
Yok.
Aa, göz bandı yok. Olsun canım, her şeyde olmak
Öncülen yok.
Çöp hesap ya çöp.
zorunda değil ha. At çöpe, at çöpe gitsin.
<chuckles>
<laughs> Gelelim maskelere. Maskelerde toplamda 3, 6, 7, 8 tane maskemiz var. En kötü tarafı maskara maskemiz var ama setimiz maalesef yok.
Seti yok.
Gönül isterdi setimiz de olsun ama kardeşim bir tane daha R2.
Hadi onu geçtim. İniyorum aşağı doğru. Bak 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 bak. Dikkatli bak. Bak buraya ikinci R2. Bak iniyorum.
Hayda.
O!
Oyda.
Kardeşim bunlar şaka mıdır ya?
R2'leri almış ya.
Vallahi arkadaşlar
Bu hesap halis midir abi?
maskesine kadar A'dan Z'ye dolu. Bu arada hani hesabın destansı böyle 70-100 arası ama hesabı dışarıdan baktığında 200-300 diyebiliyorsun. Gönül rahatlığıyla diyebiliyorsun.
Ay.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maskelerimiz de bu şekilde. Eğer çok isterseniz bununla birlikte hani Asaf'la şey yapabiliriz. Bir gameplay sarar. Duoman Squad beyler, şimdi biraz sizi
Hadi.
Atabiliriz.
dışlıyoruz ama bir Duoman kardeşim sal beni ya, Allah Allah.
Ha. Biz ekipte değiliz artık herhâlde ya.
Estağfurullah. Evet, oğlum sıra size de gelecek.
<chuckles>
Sıra sıra. Küçükten büyüğe doğru arkadaşlar. Arkadaşlar çok isterseniz yorumlar kısmına bu saniyeyi etiketleyip mutlaka yazmayı unutmayın. Asaf'la birlikte, Asaf bu hesapta, ben kendi hesabımda Duoman Squad atabiliriz. Yani onu da yazarsanız çok tatlı olur. Gelelim en kritik yere. Bastım. Evet beyler.
Hay abim 4 tane
Hadi.
<coughs>
iki konuşmayı unuttun abi.
Bu ne la? Oo.
Bir
Kardeşim sakin sakin, ben
Oha.
rengarenk.
anlatıyorum. Bak bunu her hesapta göremezsin. Hadi
Abi bunu
Sadece 100 kişide sadece 100 kişide.
babe'leri görürsün ama kardeşim bak bu çok nadir. Hadi onu geçtim. Lan bu babe'i kaç defa canlı canlı böyle ekranda gördünüz lan? He?
Ay.
Şu ya şu.
Abi bu ilk bu arada. Hayatımda ilk defa gördüm.
Tüm BAPE'ler var bu arada.
Hadi onu da geçtim. Bak bak beyaz babe, mor babe, turuncu babe. Lan her yeri babe hesabın ya. Yüklükteki babe'i takmayacağım. Oraya en son bakarız arkadaşlar. Toplamda 3 tane babe'imiz, şöyle bir destansı üstümüz var. Onun dışında neyimiz var beyler? Bak iniyorum aşağı doğru. Gözler burada olsun.
BAPE'in tişörtü de vardır bence.
Bir zahmet olacak. Zahmet olacak inşallah.
<chuckles>
Aa, bu hesabın arabalarını merakla bekleyin sadece. O derece söylüyorum. Komutanın şapkası vardı.
Şu an merak ettiğim bir şey yok.
Şöyle bir üstü var.
Komutan da var.
Üstü de var. Üstü de var.
Komutan bence full settir yani.
Bak drink var kardeşim.
A, sağdaki siyaset var.
Drink. Aa lan bu ne? Cezalandırıcı ceketi.
Bu ne?
Bu neymiş lan?
Ben bunu farklı bir şey zannettim bir an.
Ben şey sandım lan, görevimiz tehlike sandım bunu.
He, ben de o zannettim.
Aa <laughs> neyse inelim aşağı doğru.
<chuckles>
Bak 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 bak.
Oy.
Hı.
Bu zaten üstümüzdeydi değil mi? Üstümüzdeydi bu.
Evet.
Bu niye beyaz ki?
İniyorum, iniyorum. Vallahi bilmiyorum ki. Bir de üstüne Godzilla'dan 4 tane üstümüz var. Bape'in tişört var. Şu çok güzel.
Oy.
Şu da çok güzel beyler.
Kırmızı da çok iyi.
Bayağı
Aynen.
Hı hı.
iyi, bayağı iyi. İniyorum aşağı doğru.
İyi.
İkoncan üstü falan bunları geçiyorum ya. Hadi bak parça parça olan mumya da var kardeşim.
A, mumya var.
İniyorum.
Hesap dolu dolu.
İniyorum. Abi hesabın zaten bu kısmı çok güzel. Tişörtlerimizde bakalım bakalım bakalım.
Hiç bakmaya gerek yok zaten ya.
Siyahla mavi de var.
<chuckles>
Hani sen vizyonsuzluk yapıp babe'leri çıkartıp bunları da kullanabilirsin.
Niye salladın ki abi bana?
Abi yaparım valla.
Burası bu şekilde.
<chuckles>
Oğlum manyak mısın? Lan sana 3 tane babe'den bahsediyorum. Kaç tane krev üstünden bahsediyorum. Lan hadi onu geçtim, şundan bahsediyorum. Kardeşim TR'de kaç tane gördün bundan? Allah Allah.
İyi abi TR'de ilk zaten. Sen de TR'de ilk olduğuna göre.
TR'de ilk değil de TR'de şöyle ilk 3 tane babe'in olup bir de üstüne bu olan tek hesap diyebilirim. Tek hesap diyebilirim harbiden.
3 değil 4 BAPE bu arada. Alttaki BAPE de Hani tişört de BAPE.
4 babe mi? Ha doğru, tişört de BAPE.
Diğeri.
Harbiden doğru, pardon doğru. Üst kısım bu şekilde arkadaşlar. Gelelim çantalara. Çantalara geldiğimizde kardeşim bak, her hesapta Firavun, bak Firavun X-Suite'i görürsünüz ama çantasını göremezsiniz.
Ay, Firavun.
Bu çok
Bu arada tüm iyi çantalar var.
İşgal
ince bir detay.
Siyah da var bak, sol altta
çantası da var.
Aa, işgalcinin de var lan.
siyah var.
Oğlum
Bir de
Sol altı şey
ben
siyah da var.
de var.
Asya, oğlum bir dakika, bunları ben yeni görüyorum, Allah çarpsın. Hadi onu geçtim, Bape de var.
Hepsi.
Biraz aşağı indik, sezon 6'nın parlak yıl dönümü sırt çantası var.
<chuckles>
Maskara'nın sırt çantası var. İniyorum aşağı doğru. Godzilla bu ne?
O şey
Godzilla çantası.
Ha, Ghidorah.
Godzilla'nın setinin aynen.
Oğlum bu bana o yüzden yabancı geldi lan dedim. Bu ne acaba?
Bu da
O
Bu da çok hoş be.
nadir.
bu nadir. Net nadirdir bu. İniyorum aşağı doğru. Melek kanatlarımız var. Efendime söyleyeyim. İnelim, inelim, inelim. Hani daha neyimiz var? Ya şunlar
Siyah.
A!
bunlar var da. Bir de bu çok güzel.
Bak sağdaki.
Şu da çok güzel.
Sağda bir tane setim var aynen.
Şu da çok güzel. Yani arkadaşlar ben buradayım diyor ya. Hesap vallahi ben buradayım diyor. Ben daha ne yapayım ya?
Bir geçmeyelim. Abi morun altı var mıdır acaba?
Abi inşallah vardır ya. Vallahi benim de bir bilgim yok. Vallahi bak.
Ay.
Hadi tıkladım.
Var mı yok mu anlamadık.
Tamam, beyazım var.
Beyazım var.
Öbürünün var. Yok.
Turuncunun altı var. Lan galiba tek morun altı yok ya.
Vay be.
Ah lan.
Ah be.
Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler.
Üstü yeter.
Neyse beyaz da gider o ya. Beyaz da gider.
Beyaz ayarlarsın sen onu. Şimdi burada komutanın altı umarım vardır derken
Var.
Var.
çok güzel. Komutan full set, itfaiyeci full set, turuncu babe full set, beyaz babe full set.
Var var.
Oğlum çok iyi lan bence.
Hı.
Ben mi abartıyorum yoksa bu cidden bu kadar iyi mi?
Yo abi. İyi.
Yo, bayağı iyi.
Mumyanın altı var.
Şu
Bak şunu sen seviyorsun bunu.
aynen bu da güzel.
Çok iyi.
Bu da var, bu da var, bu da var. Tişörtlerin altı da var. Bak maviyle siyah. Bunları da belki kullanırsın. Belli mi olur? Gelelim ayakkabılara. Bak 1, 2.
Hayda.
Oğlum nasıl lan? Bunlar
Abi bunlar aynı değil mi?
A! Aynı.
bir dakika. Nasıl oluyor?
E, ne farkı var bunların?
Dur bir.
Ha bak yazılarında
İsimleri de aynı.
İsimleri aynı değil.
fark var.
Biri büyük
Ha, değil.
Değil.
harfle, biri küçük harfle. Oğlum bir dakika.
Biri beyazın biri morun mu?
Şey, iki fotoğrafta farklı olanı bulun gibi bir şey bu. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle?
<chuckles> Bence biri beyazın biri morun.
Olabilir, olabilir, olabilir. Şöyle ayakkabısına kadar full ya. İniyorum aşağı doğru, iniyorum. Zaten ayakkabılar bildiğimiz klasiktir ama bak bir de şu var.
Acaba Uaz'ı var mı?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hayda.
Nice.
Ay.
Oyunun en iyi ayakkabılarından biri denebilir.
Şimdi gelelim yüklük kısmına arkadaşlar. Yüklüğü biz size göstermemiştik. Şöyle birinci yüklüğümüz bu şekilde. Takalım hemen. Zaten bizim ana şu an giydiklerimiz. İkincisi. Abi şunu merak ettim lan. Bu neymiş böyle?
Abi bu arada bak ben sana söyleyeyim.
Ay.
Yani.
Firavun 6, Firavun 7'den daha güzel. Yani Firavun 6
Bak.
Oy.
kullanan adam gerçekten şeydir.
Firavun 6 daha iyi bu arada. Firavun 6 daha iyi.
Evet. Ya 7'den daha güzel.
7 kötü de. Ama bu oğlum.
Bu kombin ne be?
Kardeşim.
Göçebe de eline var ya yakışmış ki.
Hayda.
Göçebe şöyle bir 7 olsa daha iyi olacakmış gibi ama neyse 6'ya da okeyiz ya.
Hı.
Arkadaşlar hesabın kıyafetlerine kadar baktık. Gelelim en kritik yerlerden bir tanesi. Artık böyle yaslanarak anlatmak istiyorum ya. Bir dakika kardeşim, bir dakika ya. Heh, şöyle yapacağım. Şimdi geliyoruz en sevdiğimiz kısma. Kardeşim hemen serisinden. Şimdi arabalara gelmeden önce kamerayı biraz aşağı doğru çekelim. Heh. Okey. Şöyle arabalara geldik.
O!
Babalara geldik.
Hayda. Godzilla araba var.
Ayda.
Babalara geldik. Şimdi Bape'in UAZ'ı
Godzilla Oğaz var. Beyp Oğaz var.
Babe var.
var. Godzilla'nın UAZ'ı var. Bu arada oyundaki en nadir UAZ. Yanlış bilmiyorum değil mi beyler? Oyundaki en nadir.
Evet doğru.
Bence BAPE.
Evet evet. Doğru doğru.
A, sarısı da var bak, o sarı var ya diğer.
Babe de bu ya.
Evet, Bape, Godzilla, onun dışında geliştirilebilir Uaz'ımız var. Bu ne? Böyle.
Eski bu aslında.
Bu da eskilerden.
Al, yani çok bir şey yok. İyi değil abi o kadar.
Zaten şu ikisi konu kilit arkadaşlar. Bape Uaz ile Godzilla'nın Uaz'ı konuyu bitiriyor. Gelelim hemen buradan çıkalım. Kardeşim.
Diğer sarı da nadir bence.
Bu mu? Aa, sezon 3'ünmüş bu.
O bir tane daha var ya.
Bu ne?
Aynen.
Hesap şarap gibi ama.
Sezon 8'de
<chuckles>
Oğlum.
2000 gördüm de 3'ünkini görmedim.
Yıllandıkça değeri artıyor.
<laughs> Şimdi gelelim Sedan'a. Sedan'daki zaten R2 Sedan'ı biliyorsunuz. Bunu görmüşsünüz.
İkisi
İki tane var. Ne
Aa, iki
de var.
alaka?
tane var.
O!
Biri R2, biri normal.
Biri polis araba, biri
Aa, bir dakika.
Önünde yazı var abi.
R2.
Birinin önünde yaz.
Aynen.
Aa.
Farkı o zaten.
Aa, ben ikisini de aynı sanıyordum.
Bu arada öbürü daha iyi ya. R2'den abi.
Abi bu daha iyi bence ya. Manyak mısın? Bu daha iyi.
Abi ne yaparsın? Ben bunu sana yaparım. Sen bununla gezersin.
İyi, çok güzel.
Ben onunla gezerim.
Olur, o da olur.
<chuckles>
Allah razı olsun ya. Vallahi Allah razı olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar iki tane R2'miz var.
Abi bu hesap benim için çöp. Tesla'sı yoktur.
Al işte, al işte. Ya.
<chuckles>
<laughs>
Vizyonsuz.
Bu adam
Banlayayım mı? <chuckles>
Banla, direkt banla.
vizyonsuzdur.
Bak şöyle bayağı bir geliştirebilir sedanımız var. Onun dışında sedanları klasik. Mirado'muz boş, Cooper'ımız bomboş. Onun dışında motosiklete bakıyoruz. Buralar Allah'a emanet bir Godzilla motosikletimiz var. Buggy'e bakıyoruz. Buggy'e baktığımızda ise buggy'ler karışım, Godzilla buggy vesaire vesaire. Arabaları genel olarak bu şekilde. Arabaları seni tatmin etti mi Asaf?
Etti abi zaten o R2'de acılar etti.
Kardeşim zahmet olacak, etsin ya. Vallahi etsin.
<chuckles>
Şimdi hesap senin için Xseed yönünden okey. Onun dışında atölye yönünden okey.
Evet.
Kıyafetler yönünden okey. TDM setleri olsun.
Evet.
Bu şekilde okey.
Silahları.
Aynen.
Silahları zaten Allah'a emanet. Çok güzel. Sana bir şey diyeyim mi? Hesap harbiden çok. Yani belki
Gizli bir ünvan var mı?
Aynen.
ne var mı?
Gizli bir ünvan sakladın.
Abi yok,
Sürpriz.
Aynen.
bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Gelin birlikte
Sezon
Bir baksana bir de
bakalım.
kaçıncı sezon
paraşüte.
Gel gel.
hesabıdır?
Paraşüt var mı acaba vape'in?
Paraşüt kardeşim.
Ha, o da olabilir.
Sen o yoksa var ya hesabı silerim.
Yok kaldı yani. <chuckles>
Silerim. Harbiden silerim.
Lan daha yok gibi.
Lan.
Hı, abi.
<chuckles> Silme.
Ya yapmayın. Aa, var.
He var.
Ha, var var.
Var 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 var.
Oğlum daha neler, daha neler kardeşim.
Kalbini indirdim abi be.
Kardeşim al ya, bak al, al fıstık gibi ya.
<laughs>
Şimdi ünvan bir de çerçevelere birlikte bakalım bence. Gelelim şöyle arkadaşlar ayarlara. Ayarlardan teker teker bakıyorum. Hesap zaten destansı gösteriş. Üstün başarı 9.
Evet.
sezon Fatih mükemmelliyetçi ünvanları azmış.
He, yokmuş.
Anla ki, anla ki. Onun dışında şöyle bakalım. Avatarlarımız, çerçevelerimiz. Ama bu çok iyi bu arada. Bu çerçeve.
Aynen.
Bir tanesini alıp bırakmış zaten her şeyden.
Evet, sezon ne kadar? Ya böyle tekli sezonlar çok güzel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar.
Adam tadında bırakmış ya.
Aynen.
Aynen öyle. Onun dışında bakıyorum buraya. Burası bu şekilde. Şöyle nadir madir bir şey yok. Geçiyorum. Bunlar böyle Allah'a emanet. Burası da böyle.
7 denizlerin çerçevesi de vardı bu arada adamda.
7 denizlerin çerçevesi mi var?
Onun çerçevesi mi var?
Evet.
Harbiden.
Bak
Aynı tepkiyi verdik lan.
Bakalım bir hangisi?
Hangisi?
görürsün şimdi. Bak gördün mü?
Şu mu?
Bak köşede. Aynen.
Aa, 8.
İlk defa gördüm. <chuckles>
sezon. Beyler siz görmüyorsunuz ama size şöyle göstereyim. Bak burada ne yazıyor?
Ha.
8. sezon yazıyor.
Ha, geldiği sezonda öğrendik.
Aa vallahi. Oğlum çok iyiymiş lan. Bayağı iyi. Vallahi bayağı iyi. Benim tek merak ettiğim bir konu daha var arkadaşlar. Bu adam 9.
Sayı mı?
sezonda ne yapmış? Tamam mı?
Ha, neyde kasmış?
Aynen öyle. Bakıyorum. He, ne bu?
Tekli.
5'e mi? Birinci şahıs mı? Yo.
Tekliye bak abi.
Baktım.
Şimdi hepsini tek tek bakman lazım.
Çiftliğe bas.
Duo.
Bir de şey de olmayabilir.
Squad'dı.
Şey kanka
Avrupa'da olmayabilir.
Mevcut sunucuya bak.
sunucu da değiştirmiş olabilir.
Mevcut sunucu.
Bir dakika, Duo'ya da bakayım.
Aynen.
Yok.
Nerede kastın be?
Oğlum.
Sunucuya baksana.
Oo, bir ton sunucu var. Eskiden Kuzey Amerika'da kasıyorlardı, bir girsene. En kolay oradaydı herhalde.
Dur bakıyorum. Kardeşim.
Orta Doğu.
Hesap oto mu Fatih oldu anasını satayım?
Nerede kastın be?
Kanka Orta Doğu'ya baksana.
<chuckles>
Ortada o yok.
Ortada niye yok?
Harbi.
Oyun dolandırıyor artık.
Aha.
Aha buldum buldum buldum.
Ha tamam Asya.
Asya. Oy.
Oo, eski sezonda böyle bir KD.
Kral lan nereye gidiyor? Arkadaşlar şöyle toplamda 446 maç atılmış, 206 galibiyet, ilk 10 366 ve 2093 kill alınmış, 7.81 KD. 9. sezona göre 7.81 KD bence iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
Bence iyi. Harbiden çok iyi. Ben zaten o sezonlarda 5 KD üstü görünce hile demiyor muyduk oğlum? Yanlış mı biliyorum?
Evet.
Aynen.
Bence bu adam hile.
<laughs> Ben <laughs> öyle hatırlıyorum.
<chuckles> Ben de onu düşünüyordum bu arada.
Öyle hatırlıyorum. Valla bilmiyorum ama fıstık gibi hesap. Şimdi merak ettiğimiz konu bu hesap tam tamına kaç destansı? Beyler tahminleri alalım. Tahminleri seri bir şekilde alalım.
Abi 85.
130.
85 geldi. 80 geldi.
130.
97. 97.
97.
87.
87.
O kadar az mı ya?
Kardeşim.
130 bence ya.
O 130 yoktur bu arada. Fark ettiysen şey dedim başta. Destan sayısı az bir hesap. Kardeşim ben kaç diyorum biliyor musun?
Bilmiyorum, gözüme fazla geldi benim.
75 diyorum. Şöhrete girdim.
Ben değiştiriyorum.
Şöyle
76.
<chuckles>
nah değiştiriyorsun.
76.
Ay 76 lan!
A!
70 oğlum 75 değil miydi bu? <laughs> 76 destansıymış.
Raven bindi.
<laughs> Yeah, harbiden anladınız. Olabilir olabilir ama 76 destansı bir hesaba göre 76 destansı değil. Böyle bir 150-200
Aynen.
Çok iyi.
diyebiliriz ya. Abi şu dış
Bu arada
Gözüme 130 geldi yani
görünüş ne ya?
senin tahmininden sonra söyledim.
benim.
Yoksa ben de 130 falan diyecektim.
Abi işte bu psikolojikmen hesabın içindekilerine bağlı biliyor musun?
Aynen.
Beypler hani destansı değil beyler, <laughs> haberiniz olsun. O yüzden istemsizce öyle psikolojik bir çelişkiye giriyorsunuz.
Aynen. Nadir olup da X-Suite ilk defa gördük yani.
Evet evet, bir de Firavun. Yani bunları bir arada görmek ciddi anlamda çok zor.
Yani.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabımız bu şekildeydi. Birazcık da Asaf'ın hani duygularını alalım. Karışım hesabın nasıl? Güzel mi? İyi mi? Çıtırlık mı? Anlat biraz.
Ya abi hesap zaten fevkalade, bir şey diyemem ona.
Ya bu hesapta oynatmak istemez misin kardeşim mesela?
Fevkalade.
Allah Allah.
İsterim abi, girelim.
Girelim ama şöyle girelim.
Yani bir Duo Squad.
Şöyle arkadaşlar bu videoya toplamda 12.000 like okey mi? Doğmen Squad'a. Hem senin gözünden hem benim gözümden.
Okey.
12.000 like gelirse arkadaşlar gidiyoruz Asaf'la birlikte Doğmen Squad atıyoruz.
Tamam.
Yani sizden ricamız kesinlikle like'lara abanmayı unutmayın. 12.000 like'da Asaf'la ben Doğmen Squad atıyoruz. En az 30 kill. En az. En az bak. Okey.
Sarar.
Sarar. Net sarar.
Tamam.
Şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet. Bay bay.